Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. A Milli Futbol Takımı, UEFA Uluslar Ligi Play-off turunda Macaristan'ı 3-1 mağlup ederek önemli bir avantaj elde etti. Bu zaferde Benfica forması giyen Orkun Kökçü ve Kerem Aktürkoğlu'nun performansı büyük rol oynarken, Portekiz basını iki futbolcunun etkileyici oyununu manşetlerine taşıdı. Mücadelede Orkun Kökçü, Türkiye'nin ilk golünü kaydederken, Kerem Aktürkoğlu ise bir gol ve bir asistle galibiyete damga vurdu. Portekiz'in önde gelen spor gazetelerinden A Bola, "Türkiye'nin zaferinde Benfica ortaklığı ön plandaydı" ifadelerini kullanarak, iki oyuncunun takımın 3 golüne doğrudan etki ettiğini vurguladı. Bola na Rede ise Kerem ve Orkun'un performansını öne çıkararak, Türk milli takımının başarısında belirleyici olduklarını belirtti. Futebol 365'te iki futbolcunun üstün oyununu manşetine taşıdı ve galibiyetteki kritik rollerine dikkat çekti. Özellikle Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gol, Somos Fanatico tarafından farklı bir perspektifle ele alındı. Oyuncunun omuz hareketiyle ağları sarsması, "Harry Potter" benzetmesiyle yorumlandı ve "sihirli bir dokunuş yaptı" ifadeleri kullanıldı. Öte yandan, Orkun Kökçü'nün sarı kart görerek cezalı duruma düşmesi A Bola tarafından, "Benfica için iyi haber" şeklinde değerlendirildi. Türkiye'nin Macaristan karşısındaki bu önemli galibiyeti, Portekiz basınında geniş yankı uyandırırken, Orkun ve Kerem'in Benfica'daki uyumlarının milli takımda da sahaya yansıdığı vurgulandı. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.